Merhaba arkadaşlar, Ben Nasıl Büyük Adam Olacağım serimize hoş geldiniz. Ben Fazıl İşler, Emre Hocam'la birlikteyiz. Hocam siz de hoş geldiniz.
Teşekkürler efendim. Sapien'e hoş geldiniz. Abone olmayı sakın unutmayın.
Lütfen. Hocam bugün gençler maaşlarını nasıl harcamalı konusunu konuşacağız. Öncelikle şunu sormak istiyorum. Siz ilk maaşınızı aldığınız zamanı hatırlıyor musunuz ve o parayla ne yaptınız?
Hatırlamaz mıyım? bin dokuz yüz doksan bir yılıydı. İstanbul Üniversitesi'nde araştırma görevlisi olarak başlamıştım. Fakat onay gelene kadar epey sürdü ve tam yıl başında, yani doksan birin Kasım'ında atanmama rağmen doksan ikinin ocağında ancak maaşıma kavuştum ve maaş diyorum çünkü devlette çalıştığımız için onun ismi maaş. E, çok sevinmiştim. Nereye harcadığımı hatırlamıyorum bak, onu size söyleyeyim yani böyle ilk para tatlı geldi vesaire diye. Ama size söyleyeyim yani ilk maaş ya da ilk ücretin verdiği tatlılığı gayet iyi hatırlıyorum. Bakın nereye harcadığımı hiç hatırlamıyorum.
Peki hiç böyle bütün gelirinizi harcayıp zora düştüğünüz zamanlar oldu mu gençken?
E, üç dört defa gençken değil, yani elli beş yaşındayım. Hayatımda dört beş defa zora düştüğüm anlar oldu. Kendim kaşındım açıkça söylemek gerekirse. Ama şöyle kendim kaşındım derken kah çok sevdiğim insanlara yardımcı olmak için, kah evi geçindirmek için, kah eğitim paralarının ödenmesi için, ev kurmak için, yuva kurmak için vesaire baktığınız zaman aslında gelirimin üzerine harcadığım oldu ama bunlar mecburiyetler. Ama, ama zevk-ü sefa için zora düştüğümü hiç hatırlamıyorum.
Peki hocam maaşımızı harcarken kullanabileceğimiz böyle bir formül var mıdır mesela? İşte kiran şu kadar olmalı, şu yüzde şu kadarını kenara atmalısın, sabit giderlerin yüzde şu kadarı geçmemeli falan gibi.
Ben ne kadar ısrar etsem de bu oranlarda maalesef hayat şartları insanları çok ilginç yerlere getiriyor. Mesela söyleyeyim, bir akrabam Barcelona'da yaşıyor. Karı koca beraber para kazanıyorlar. Bir tanesinin maaşıyla kira ödemek mecburiyetinde. Yani toplam gelirlerinin yarısını kiraya ödüyorlar. Mesela bazı ülkelerde kiralar o kadar pahalı. Türkiye'de de öyle oldu aslında. Yani baktığınız zaman karı koca geçinenlerin önemli bir kısmı hani şöyle yapıyor. Sen işte çoluk çocuğun ondan sonra eğitim masrafını öde ve de mutfağı öde. Ben kirayı ve apartman masraflarını ödeyeyim falan şeklinde paylaşıyorlar. Aslında bunu ideali kazandığınız paranın yüzde yirmi beşinden daha yüksek bir kira ödememenizdir ama Türkiye'de veya İstanbul'da falan bunu başaracak bir baba yiğit olduğunu zannetmiyorum. Çok büyük para kazanıyor olman lazım. Ama şöyle söyleyeyim, TÜİK'in, yani ister inanın ister inanmayın, yani istatistik kurumunun yayınladığı bazı rakamlar var. Hangi gelir kalemi nereye en çok parayı harcıyor diye. E böyle bakıldığında yani beş tane gelir kaleminin neredeyse dört tanesi özellikle mutfak harcamalarına ve kiraya gelirlerinin en az yüzde kırkını harcıyor. Bu tabii korkunç bir şey, onu söyleyeyim. Yani bu çok yüksek. Aynı zamanda üstüne bir de bunu ulaştırma parası geliyor, eğitim parası geliyor vesaire dediğinizde aslında ücretinizin tamamını mal ve hizmetleri teslim edip ay sonuna getirmeye çalışıyorsunuz. Hayat böyle geçiyor yani.
Peki hocam ideal durumda mesela gelirimizin yüzde kaçını yatırım olarak ayırmalıyız?
yüzde onunu normalde yatırıma ayırmakta fayda var. Yani bunu şöyle de yapabilirsiniz. Yani Sadi Uzunoğlu Hoca'nın önemli bir araştırması vardı geçen sene iki bin yirmi üçte.
Diyor ki yani bir ailenin orta gelirli denmesi için evine diyor en aşağı yüz bin lira sokması gerekiyor. Karı koca beraber çalışacaklar tabii. Şimdi demek ki bu yüz bin liranın on bin lirasını kenara ayırıp ya bireysel emekliye veyahut da işte kendi düşündükleri yatırım neyse ona koyuyor olmalı lazım ama kolay bir iş değil. Haberiniz olsun yani bu. Çünkü yaşam şartları öyle sert ki bir anda hiç aklınızda olmayan bir harcama oluyor. Mesela evin içerisinde bir, bir tamirat işi çıkıyor. Yani bu iş çok beklediğiniz bir şey değil. O yüzden benim tavsiyem her ne kadar yüzde on olsa da hayat şartları içerisinde aniden önünüze çıkacak bir, bir masraf sizin planlarınızı bozabiliyor. Yine de siz yapabildiğiniz aylarda gelirinizin yüzde onunu yatırıma ayırmaya gayret edin.
Peki hocam sosyalleşme ve eğlenceye ne kadar bütçe ayırmalıyız sizce?
Onun bir bütçesi yok. İnan yani şöyle diyeyim, sadece şunu söyleyeceksin. Bir tane Amerikalı bana şey demişti. Dünyanın bütün güzelliklerini aynı anda gerçekleştiremezsin diye. O kadar doğru bir cümle ki yani. Şimdi şöyle diyeyim size. Hem sinemaya gideceksin, hem futbol maçına gideceksin, hem tiyatroya gideceksin, hem lokantaya gideceksin. Yok öyle bir şey arkadaş. Yani onu bir kere kafandan çıkar. O yüzden kafanda plan yapacaksın ve burada maksimum faydayı sağlaman lazım. O yüzden özellikle bunu gençken öğrenmen lazım. Evlenmeden öğrenmen lazım. Yani şöyle diyeyim size, küçük gelirlerde tasarruf etmeyi ya da masraf planlaması yapmayı öğrendiğiniz zaman, evlendiğiniz zaman ya da büyük gelir elde ettiğiniz zaman çok rahatlarsınız. Biz biraz şanslıydık size göre. Çünkü ebeveynlerimiz, yani annelerimiz, babalarımız bizi erken yaşta olgunlaşmamızı istedikleri için kardeşim paranı kazanıyorsun artık bana hiç bulaşma demeye başlamışlar. Dolayısıyla biz kazandığımız parayla geçinmeyi öğrendik. Yani elimizdekilerle mutlu olmayı öğrendik. Elimizdekilerle mutlu olunca da yavaş yavaş elimizdekiler artmaya başladı. Yani kendi kendine yeten insanların mutluluğu ve huzuru bir başkadır. Ama sürekli olarak sizi tatmin etmeyecek ama herkesin peşinde koştuğu işlerde siz de koşarsanız inanın ki ne kazanırsanız kazanın tatmin olmayacaksınız, memnun olmayacaksınız. Halbuki iktisadın temel kuralı nedir? Verim almak, fayda üretmek. E fayda almadığınız işlere niye parayı harcıyorsunuz? Bir sormak lazım yani.
Peki maaşımızı aldıktan sonra ilk yapacağımız şey ne olmalı?
Valla maaşı zaten direkt hesapta görüyorsunuz. Zaten elinize sayan kimse yok. Yani benim ilk yaptığım iş mesela otomatik olarak mesela para piyasası fonu alıyorum. Şaka yapmıyorum. Niye? Çünkü harcayana kadar en azından işlesin diye. Şimdi mevduat faizinden çok daha iyi getirdiğinden dolayı. E diyorum ki ya ben daha şimdi harcamayacağım. Kredi kartı ödemem de daha gelmedi. İşte eğitim masrafları var işte çocukların vesaire. Onların daha zamanı gelmeden en azından birkaç günde olsa para piyasası fonlarında paramı değerlendiriyorum. Eğer arta kalırsa işte o yüzde on taktiğini uyguluyorum. Onun bir kısmını da kenara ayırıyorum. Onun kolayını buldum ben. Yani gelecekte tasarruf etmem gereken meblağı otomatik olarak kredi kartımdan bireysel emeklilik fonu çekiyor ve ben de bunun hesabını yapmaktan kurtuluyorum. Şimdilik masraf gibi gözüküyor ama aslında bunun ismi yatırım.
Çok güzel. Peki Kredi ve kredi kartı kullanıyorsak biraz önce bahsettiğiniz gibi bunları gününde ödemeliyiz daha çok. Ve o güne kadar bu parayı değerlendirebiliriz, öyle mi?
Doğru, işte bankaların çok nefret ettiği şey bu. Ondan sonra gününde ve tamamını ödememizi pek sevmezler. Neden? Çünkü ona faiz işletecekler. Bu sefer de sen ödeme zorluğu çekersen de hemen üstüne geliyorlar. O yüzden benden tavsiye gençler, bir iki kere olur tabii ama yani ne olur ne olur ne olur kredi kartınızdaki bakiyenin tamamını kapatmaya çalışın.
Peki hocam bütçe yapmak ne demek? Nasıl bütçe yapılır sizce?
Bütçe çok basit bir şey. Bir tarafta gelirler, öbür tarafta giderler. Bir tarafta gelirler dediğim zaman geçmiş dönem tasarrufları ya da borçları giderlerde ya da gelirlerde olacak. Bugünün ödeyecekleri ve de gelecekte muhtemel ödemeler. Bunun makulü aslında en güzeli geçmişten geleceğe doğru bir bütçe yapma kapasitesine kavuşmak. Ama bunun hani daha basiti aylık bütçe yapmak. Yani bu ay elime bu kadar para geçecek ve ben şuralara para harcayacağım diye. Bunu ortaya koyduğunuz zaman demin sizin sorduğunuz soruda olduğu gibi hani ne kadar sinemaya gideceğini, ne kadar tiyatroya gideceğini, konserlere gidebilip gitmeyeceğini, ne kadar restorana gideceğini anlıyorsun. Aksi takdirde kredi kartı limiti seni kandırır. Bu sefer gelirinden daha fazla harcarsın. Harcadığın zaman da zora düşersin. Ne gerek var yani? Çünkü zora düşmek demek odak alanını kaybetmek demek. Bu sefer de asli işine bakamayacak hale gelirsin. Bak ne kadar basit anlatıyorum.
Peki hocam maaşımızı bütçemize yetirmek için nasıl tasarruf yapabiliriz? Sizin mesela kendi yaşamınızda öğrendiğiniz tasarruf yöntemleri var mı?
Var. Şimdi bir kere arkadaşlar maaş bütçeye denk gelmez hiçbir zaman. Çünkü insan ihtiyaçları sonsuzdur. İhtirasları da öyle. İhtiyaçla ihtirası birbirine karıştırdığımız için bazen hani acı çekiyoruz. Hani ihtirasımızı tatmin edemediğimiz zaman sanki ihtiyaçmış gibi ruhumuzda yaralar çıkıyor. Hiç alakası yok. Öncelik tespitini bir kere düzgün yapmak lazım. Tamam mı? Neyi neye tercih edeceğimiz. Hiçbir şeyi kendinizi mahrum edecek şekilde kafanızda yaratmayın. Eninde sonunda bir gün alırsınız, merak etmeyin. Yeter ki hangi gün alacağınızı tespit edecek bir bütçe çalışması yapın. İşin esası bu. Ve bu bir disiplinli iştir. Bu disipline sahip olduğunuzdan dolayı sizi eleştiren yakınlarınız olacaktır. Sakın ha onlara aldırmayın. Ya aman ne olacak ölümlü dünyada falan diye. Ya kardeşim onu biz de biliyoruz da. Yani sonuçta bu ölümlü dünyada da kimseye muhtaç olmadan, rezil olmadan, ondan bundan borç almadan hani yaşamak lazım. Yani bir iki kere alırsın ama hani bunu adet haline getirirsen bu sefer insanlar senden kaçmaya başlar. Bir de şunu düşünürler insanlar. Ya o benden borç alıyor ama maşallah benden iyi yaşıyor. Bunu da dedirtmeyeceksin. Mesela borç aldıktan bir süre sonra Instagram'da senin tatilde olduğunu görürlerse yani sen, sana borç veren kişiler için iyi bir şey değil. Dolayısıyla kendi yağında kavrulmak için bir, dijitalliği sonsuza dek kullan. Dibine kadar. Yani millet eğer aynı yere senden daha pahalıya gidiyorsa ki öyledir mutlaka. Sen dijitalliğin tüm olanaklarını kullanarak onlardan daha hesaplı ve benzer tatil yapmaya gayret et. Eğer istediğin buysa. Tamam mı? Yani benzerini yapmak zorunda değilsin. Gönlünden geçen işleri Bir kere mutlaka yap. Bununla ilgili planlama yap. Planlama yapmak çok önemli. Ya bütçe tek başına planlama anlamına gelmez. Planla ve bütçene uygun bir şekilde kafandaki hayal ettiğin ne varsa ne zaman gerçekleştireceğini hesap et. Eğer böyle davranırsan inan ki bütün hayatını bir şirket gibi rasyonel, mantıklı, liyakatla yönetebilirsin. Aksi takdirde hataya düşersin. Onu söyleyeyim şimdiden. Şimdi bunlara sahip olman lazım. Gelecekte kusura bakma çok geç olduktan sonra bu melekelere pek sahip olamıyorsun.
Peki hocam, diyelim ki her şeyi yaptık ama ona rağmen maaşımız yetmiyor. Ne yapacağız? Patrondan zam mı isteyeceğiz? Ek iş mi bulacağız?
Şimdi patron zam talebiyle geldiğinde sana şöyle bir bakar.
Nasıl çözüm bulacağız?
Der ki bu arkadaş diğer personele göre vazgeçebileceğim ya da vazgeçemeyeceğim hangi özelliklere sahipti? Bir kere bir senin fizibiliteni yapar. Der ki ya bu nasıl bir insan ki benden zam istiyor? Çünkü kendisiyle aynı seviyede çalışan arkadaşlar aynı maaştayken kendisi ekstra para istiyor. Eğer senden hiç vazgeçemeyecekse, senin melekelerini ileride yukarıda yani şirketin daha üst mevkilerinde kendisine fayda üretecekse mutlaka merak etme seni rahatlatacak bir formül bulur. Aksi takdirde sen eğer bütçeni aşan harcamalar yapıyor ve gelirin bunlara yetmiyorsa, e sende de herhangi bir özellik yoksa öne çıkan ve herkesin hani, hani senden vazgeçemeyeceği bir özellikler ihdas etmiyorsan kendinde, niye durup dururken senin maaşını yükseltsinler? Bir kere bir şunu diyeyim, bütçesine uygun davranan kişi hasletli kişidir, liyakatli kişidir. O yüzden kendi kendine yeten ve elindekileriyle mutlu olan kişi işine daha rahat odaklanır ve işinde başarılı olur. O zaman da otomatik olarak sana maaş zammı olarak yansır, kariyer olarak yansır, yükseltme olarak yansır. Bunu bu açıdan bakarsan bence daha mantıklı. Yani gelirinin harcamalarına yetmemesi senin sorunun. Ama liyakat sahibi insanların önünü açmamak da şirketin sorunu. E sen zaten liyakat sahibiysen ve şirket senin önünü açmıyorsa sen niye orada çalışıyorsun? Öyle bakman lazım mesela.
Peki hocam, benim sorularım bu kadardı. Teşekkür ederim bu güzel sohbet için.
Efendim hayat tecrübelerimden size aktarmaya çalıştım. Siz Sapien'den ayrılmayın, dahası gelecek.
Bor Şeker sundu.